Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün açılışı mutfakta yapıyorum. Günlerdir böyle hava nasıl desem bir yağmurlu bir bulutlu derken derken bugün çok güzel bir güneşle uyandık gerçekten. İçim açıldı. Çamaşırlarımız vardı birazcık, özellikle oğlumun çamaşırları vardı. En acil olan onunkiler. Çünkü çok çabuk kirleniyor. Çok çabuk yenisini değiştirmek durumunda kalıyoruz. Bazen çişi fazla kaçıyor, bazen üstüne döküyor, bazen kirleniyor yerlerde yuvarlandığı için artık. Onun çamaşırları önceliğimiz her zamanki gibi. Onları tele serdik birlikte, daha çabuk kurur diye düşündüm. Çünkü havada güneş var, hafif de rüzgar var. Rüzgarlı olmasa sizlere de gösterirdim. Hatta oluşta böyle balkona çıkardım. Birlikte çıktık, üzerine yelek falan giydirdim. Onunla birlikte balkondaydık. Akşam yemeğimi falan hazırladım. Bugün dedim ki öncelikle akşam yemeğimi hazırlayayım. Ondan sonra da birazcık evde temizlik yapmak istiyorum. Yarın akşam da misafirliğe davetliyiz. Akşam yemeğine gideceğiz arkadaşlarımıza. Onun haricinde de görümcem gelecek hafta sonu bize. Hem de böyle bir evimi toparlayayım, derleyeyim istedim. Hem böyle bir bayram temizliği gibi olsun. Hem de o gelecek diye temiz düzenli olsun istedim her yer. İşte nasıl yaparız, ne yaparız bilmiyorum şimdi. O bir gelsin. İşte burada mı oluruz, yazlığa mı gideriz? Duruma göre bakacağız artık. Hava güzel olursa belki gideriz. Ya da burada vakit geçiririz, dışarı çıkarız, hep beraber gezeriz falan. Öyle yani anlayacağınız keyifliyim, mutluyum, huzurluyum. Allah'ıma çok şükür oğluşum birkaç gündür, ilk geldiğimizde birkaç gün çok böyle huysuzluk etti. Geceleri uyumakta çok zorlandık. Galiba biraz da oraya alışmış, anneme falan alışmış. Annem olmayınca birazcık boşluğa düşmüş gibi oldu. İşte beşiğine yatırıyorum, uyumuyor. Yatağa yanıma yatırıyorum, uyumuyor. Böyle gece çok sıkıntı çektik. Ama neyse ki geçti. Çok şükür, bin şükür. Şu an birkaç gündür dilimi ısırayım. Gayet iyiyiz. Hani uykusunda falan herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sizlere önce yemeklerimi göstereyim. Sonra da birlikte temizliğe başlayalım. Bayağı bol hızlandırmalı bir video olacak gibi duruyor. Çünkü süpürge tutacağız. Ondan sonra vilada yapacağım. İşte mutfak tezgahlarımın üstünü falan temizlerim. Banyoyu temizledim ama belki bir lavabosunu tekrar sildiririz. İşte bakacağız duruma göre. <laughs> Oğlum da tabii bu esnada peşimde oluyor. Onu da çekerim sizlere, gösteririm. Hatta geçen videoda oğlumu çekmedim diye böyle sitem edenler olmuş. Ateş Demir niye yok diye. Onu da sizlere gösteririm. O zaman gelin önce yemeklerimizden başlayalım. Sonra da salona geçelim birlikte. Öncelikle buradan başlayayım. Böyle birazcık aşkımla bize nohutlu pilav yaptım. Oğluşuma da bu arada artık bizim yemeklerimizden mutlaka yediriyorum. Böyle çorbam vardı dünden, mercimek çorbam. Onu ısıtacağım akşama doğru.
Burada böyle tavuk pişirdim. Dedim bu akşam kolaylık olsun. Böyle hemen tavada alt üst yaptım. Bu arada kendi yağında pişirdim. Bayağı oldu ben pişireli, ısıtırım diye düşündüm. Seni de çekeyim annem. Sen kameraya poz mu vermek istiyorsun? Konuşmak mı istiyorsun sen? He? Ne oldu? Bu arada teyze hoşları çok yaramaz bu çocuk. Sürekli bir şeyler yemek istiyor bu oğlan. Maşallah sana annem. Pek bir iştahlı bu aralar. Ay! Ay! <laughs> Mutlu musun sen? Kamerayı mı istiyorsun? Ona veremem annem. Aa! Böyle olmaz ki canım. Ay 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 ay. Bırak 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 bırak. Şaşkın ördek seni. <laughs> Yemeklerime küçük bir ateş demir molası verdim. Geldi hemen peşimden, beni de çek der gibi bağırıp durdu. Onu da çektim. Böyle salata yaptım, hazırladım. Sadece soslamadım. Aşkım geldiğinde soslayacağım. Bir de geçen günden böyle mantarlarım vardı benim. Onları tavada tereyağında böyle alt üst yaptım, kızarttım. Akşam olduğunda afiyetle yiyeceğiz inşallah. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Hep çiçeğim açtı, çiçeğim açtı diyordum. Artık bu biraz yeşillendi. Yani zamanın geçtiği anlamına geliyor. Çünkü artık çiçeği bozulmaya döndüğünde böyle yeşilleniyor. Ama burada yeni bir çiçek açmaya başladı. Yeni çiçeği görünce çok mutlu oldum gerçekten. Bir de böyle aşkım ben yokken sulamayı unutmuş sağ olsun. Birkaç yaprağı böyle sararmış, solmuş. Ama su verince hemen canlandı, capcanlı oldu. Burada küçük menekşem vardı. O da böyle çiçeklerini dökmüştü. Onu da suladım güzelce. Bakım yaptım ona. O da böyle canlandı, yeşerdi. Belki yeni dallar çıkarır o da. Tripodumu ne yazık ki yere koyamıyorum. Çünkü Ateş Demir sürekli onun peşinden koşturuyor. Onu almak istiyor. O yüzden bilgisayar masasının üzerine koydum. Videomu da oradan çekmeye devam edeceğim. Şimdi süpürge tutacağız koltuklara, yerlere. Onu alamazsın anneciğim. Onu almak için şu anda yanımda bağırıyor. Size de göstereyim. Aa, nereye gidiyorsun? Temizliğe başlayalım mı? Başlayalım. Hadi bakalım.
We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna Who doesn't wanna fall in love? Doesn't wanna feel. Who doesn't wanna fall in love? May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel, yeah. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Oh, yeah.
Ateş Demir. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Süpürge mi tutuyorsun? Anneye yardım mı ediyorsun ha? Ne yapacağız? Seninle işimiz çok bozuk bizim. Sen bana hiç müsaade etmiyorsun annem. Ne video çektiriyorsun, ne iş yaptırıyorsun. Yanmışız biz. Yanmışız biz. Neşeli. Seni neşeli seni. Şşt. Ateş Demir. Aa. Gördüğünüz gibi peşimde resmen kuyruk, sürekli olarak peşimden hiç ayrılmıyor. Ben ne yaparsam o da yapmak istiyor. Yandık yani. Tuğba'ların da böyle mesela. Mira da onun süpürge tutmak istiyordu. Hatta ona villada falan almışlardı ama o gene de büyüklerin oynadığı şeylerle, yani büyüklerin iş yaptığı aletlerle oynamak istiyor çocuklar. Yani oyuncak alsak oyuncağın peşinden koşmaz böyle. Değil mi oğlum?
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wake to save me? A superhero in your You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep.
Dedim ki bütün işlerimi bitireyim, ondan sonra konuşayım. İşlerim bitti ama gündüzden sonra böyle akşamda devam etmek durumunda kaldım. Çünkü yemek falan yedik. Sonra oğluşum çok huysuzluk etti. Bir türlü uyutamadım onu. Saatler sürdü uyutmam. Bayağı bir zorlandık aşkımla birlikte. İlk defa bu kadar uyumama süresini <laughs> uzattı diyebilirim. Yani gündüz sadece bir kez uykuya yattı. Onun haricinde hiç uyumadı. Akşama kadar böyle canımızı çıkardı gerçekten. Temizlik yaparken de benimle bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya, göreceksiniz zaten sizler de. Hiç ayrılmadı peşimden. Böyle bir ara viladanın içine elini sokuyordu az kalsın. Çok korktum zaten. Hemen gittim birazcık suyunu döktüm. <laughs> Azalttım içindeki suyu. Yani durduramıyoruz çocuğu. <laughs> En hareketli zamanları şimdi. Onu uyuttum. Ben de güzelce her yeri temizledim. Pırıl pırıl yaptım. Gerçekten çok içime sindi. En azından yarın böyle gönül rahatlığıyla ayaklarımı uzatıp dinlenebilirim. Şimdi burada videomu durduruyorum. Çünkü birazcık benim de dinlenmem lazım. Yarın da arkadaşlarımıza davetliyiz. Söylemiştim daha videonun başında. Oraya gittiğimizde de artık orada bir şeyler çekmeye çalışırım. <laughs> Kendime 1-2 günlüğüne tatil ilan edeceğim artık. Gerçekten yoruldum çünkü hem video çek hem oğluşa bak hem böyle ev işi yap işte koştur falan derken çok yorucu oluyor. O zaman yarın görüşmek üzere diyeyim. De hemen üzerimizi değiştirdik. Bu oğlanın da kıyafetlerini değiştirdik. Şimdi misafirliğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Aşkım da fırına uğradı. Elimiz boş gitmeyelim dedik. Bir şeyler aldık. Şimdi Allah izin verirse gidiyoruz. Oğluşum çok bağırıyor. Hep videomu bozuyor. Bu üçüncü çekişim şu an. <laughs> Şu an sustu. Çünkü babası ona bakıyor. <laughs> O zaman aşkım götür bizi. <laughs> Yolda demiştim misafirliğe gidiyoruz diye.
Hadi bakalım.
Tuğbalara geldik. Tuğbalar bizi akşam yemeğine davet etmişti. Bir sürü şeyler hazırlamış. O kadar güzel şeyler hazırlamış ki size anlatamam. Misler gibi kokuyordu kapıdan girer girmez. Evleri de çok güzel olmuş. Birazdan gezdirirler herhalde bize de. Çok merak ediyorum ama gördüğüm kısmıyla bayıldım ya. Gerçekten şahane olmuş. Ellerine, emeklerine sağlık. Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin. Ben sofraya gideyim. Beni bekliyorlar. Bizlere afiyetler olsun. Yemeklerimizi yedik. Tuğba bize öyle güzel yemekler hazırlamış ki size anlatamam. Ben yedim, oğluş yedi. Aşkım zaten yedi.
<laughs> Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Oğluşumla beraber sizi yorduk vallahi.
Hiç yorulmadım vallahi, hiç yorulmadım.
Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Her zaman yerim.
Ne zamandır da görüşememiştik. Evlerini falan gezdirdi Tuğba bize. O kadar güzel olmuş ki bayıldık vallahi. Çok güzel olmuş. Allah ağız tadıyla, huzurla, sağlıkla, sıhhatle çocuklarınızla oturmak nasip olsun.
İnşallah, inşallah. Amin inşallah. Rabbim size de nasip etsin inşallah.
Amin inşallah hepimize, herkese. Şimdi kahve yaptı Tuğba bize. Bize tatlı almıştık. Tuğba da bir tatlılar yapmış, bir tatlılar yapmış.
Magnolia yaptım. Bayağı bir büyük bardağı.
Hepsini yedim ben.
Hepimizin karnı şişti. Ev üstünde damlalarda pasta almış gelmişler sağ olsunlar. Şimdi bir de bir dilim pasta yiyeceğiz.
Olsun.
Bugün <laughs> aynen.
Can boğazdan ye. Bugün tatil.
Bugün tatil.
<laughs> Eline koluna sağlık valla.
Afiyet olsun.
Şimdi kahve içeceğiz. Ondan sonra biz de evimize geçeceğiz. Çok teşekkür ederiz bu güzel misafirperverliğiniz için.
Yakınız zaten.
Evet, artık yürüyüş mesafesi.
Çıkıp çıkıp gelirsin.
Parkta buluşuruz. Minik parka getiririm, ben de ateşi getiririm.
Aynen. Aynen.
Evimize geldik. Çok keyifli, güzel bir akşam geçirdik. Uzun zamandır da görüşememiştik. Malum onların taşınma telaşı falan vardı. Ben de burada oturdum, aşkım beni böyle bir... <laughs> Ya çok stres oldum videoyu çekerken.
Ama aşkım güzel oldu. Bak böyle azıcık dinlen yani. Zaten gözlerin küçüldü artık. Çocuğu da uyutacağım.
Evet.
Orada zaten ayrı çocukların peşinde koşmaktan yoruldun.
Hı hı.
E şimdi geldin burada bir daha yoruldun.
Aman oraya kaçmasın, buraya kaçmasın, şuraya bir şey yapmasın derken oluş beni birazcık yordu. Ama o da çok yorulmuş. Hemen gelir gelmez uyudu. Çok şükür bin şükür bugün atlattık.
Aynen, Allah razı olsun çocuktan.
<laughs> Aynen.
Allah bizi bu saatte vallahi dikti ayağa.
Evet.
Oturuyoruz hala ayaktayız. Gözümüz açık yani, ben artık yavaş yavaş uyumamız lazım.
Evet. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be your weapon.